Palandöken Belediye Başkanı Muhammed Sunar eser siyasetine bir yenisini daha ekledi. Yeşil alan yatırımlarından olan Mutlu Bahçe düzenlenen törenle açıldı. Palandöken Belediyesi zirve açılışlarına devam ediyor. Parklar, caddeler, bahçeler yapılan yatırımlar sayesinde yeni görünümüne kavuşuyor. Bir açılış programı da Mutlu Bahçe için düzenlendi. Palandöken Belediye Başkanı Muhammed Sunar açılışta büyük bir sevgiyle karşılandı. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Başkan Sunar kürsüye çıktı. Ak kadro vurgusu yaptı.
Adını Mutlu Bahçe koyduk. Hakikaten de burada çocuklarımız son derece mutlular. Vatandaşlarımız son derece mutlu. Burada bulunan Akkent sitesi sakinleri, diğer sakinlerimiz, Zaferkent sakinleri epeydir bize bu alanın ıslahı için burada kendilerinin ve çocuklarının rahat edebileceği bir mekan için müracaat ediyorlardı. Ak kadrolar Cumhurbaşkanımızın önderliğinde memleketimizde çözmedikleri hiçbir sorun bırakmadılar. Çok daha büyük sorunları çok kısa süre içerisinde büyük bir maharetle çözdüler. Bu da çok çok küçük bir sorundu. Çok seri bir süreçte çözerek Palandökenlerimizin hizmetine sunmuş olduk.
Başkan Sunar projenin detaylarını da aktardı.
Bu alanda yürüyüş yollarımız var. Yeşil alanlarımızı çevreleyen yürüyüş yollarımızın yanı sıra kamelyalarımız, bisiklet yollarımız, keza aynı şekilde ışıklandırmalarımız var. Fitness gruplarımız var, oyun gruplarımız var. Dolayısıyla bir parkta ne bulunuyorsa bu mütevazi park içerisinde vatandaşımızı ne mutlu edecekse, çocuklarımızı ne mutlu edecekse onlarla ilgili ciddi bir çalışma yürüttük.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Fevzi Polatsa yaptığı konuşmada Sunar'ın başarısına dikkati çekti. Açılışları geleneksel hale getirdi dedi.
Sevgili çocuklarımızın o gür seslerini, o gür sesleriyle İstiklal Marşı'na iştirak etmelerini şahit olunca başkanımız sevgili çocuklarımızın mutlu olması için onlara bu güzel yatırımı ne iyi etmiş de yapmış. Bu gençlerimiz her şeyi hak ediyor. Gençlerimize böyle güzel yatırımları için, böyle güzel yatırımlar yaptığı için Palandöken Belediye Başkanımız Sayın Muhammed Sunar Bey'i de bir kere daha kutluyorum.
Palandöken Kaymakamı Uğur Tutkan da yaptığı hizmetlerden ötürü Başkan Sunar'a teşekkür etti.
Devlet olarak, kamu kurumları olarak Sayın Başkanım, yapılabilecek en güzel şeyi sizler sağlıyorsunuz. Allah razı olsun.
Konuşmaların ardından kurdele kesilerek bahçenin açılışı yapıldı.
Evet, Allah hayırlı etsin. Bismillahirrahmanirrahim.